Oo Çağatay, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır abi? Mekan değiştirmişsin.
Tedbiri mekanda ferahlık vardır derler. Ben bu çatal bıçak setine dayanamıyorum artık. Bu olaydan sonra ben de böyle takılır oldum. Aferin Çağatay. Bizim çocukları bayağı iyi benzetmişsin ya. Bir süre pipetle besleneceklermiş. Hastanelik olmuşlar. Senin de elinin ayarı hiç yokmuş koçum ya. Nasıl? İşe yaradı mı bari ha?
Kenan Bey, adamları ben dövmedim.
Ne demek şimdi bu ya? Kim dövdü?
Ben tam dövecektim. Araya biri girdi.
Ne demek şimdi bu ya?
O dövdü abi işte.
Ulan Çağatay, bak biz sana sen döv diye adam gönderiyoruz. Sen gidip başkalarına dövdürtüyorsun. Kim dövdü ya? Kim lan bu?
Kenan Bey, ben dövdürmedim. Adamın biri kendiliğinden geldi girdi dövdü.
Ulan bana bak. Benim adamlarımı benden izinsiz dövecek adam daha anasından doğmadı. Kim lan bu?
Cübbeli sarıklı bir hoca.
Ne? Hoca mı?
Ah Selin, ah Selin. Adamın başına ne işler açtık. Arkasına bakmadan kaçıp gitmezse iyidir.
Vallahi Zehracığım o değil de böyle herkesi görünce bir pot kırmasın.
Ay sağ ol Selin ya. Bayağı içimi rahatlattın.
Zehra, siz ne fısıldaşıyorsunuz öyle?
Bir şey değil yenge, işle ilgili.
Ekrem Bey, affedersiniz efendim. Ziya Hoca henüz gelmemiş.
Nerede acaba?
Bir işi çıkmıştır dedeciğim.
Yok. Şimdi benim içime sinmedi bu iş. Dün tebrik etmek yerine onu savcı gibi sorguladım ya. O gönül koydu buna. Sen en iyisi bir ara. Görüşmek istediğimi söyle. Nişan, düğün işlerinde görüşürüz. Hı? Arasana şu müstakbel damadımı kızım.
Evet Zehra ara. Hem böylelikle ben de ifadesini almış olurum.
Hadi arasana kızım.
Arayamam. Arayamam çünkü hani şimdi yengem sordu ya ne konuşuyordunuz diye. Selin'le. Ha tam ben konuşuyordum aslında. Şarjım bitti.
Şarj. O zaman benim telefondan ara. Al.
Benim bitmedi canım şarjım. Onun şarjı bitti. Benim biter mi? Onun bitti. Benim bitmedi.
Ama ben bir an önce müstakbel damadımla konuşmak istiyorum.
Hale, deden bu evlenme mevzunda gayet ciddi sanırım. Baksana damadın filan diyor.
Niye demeyeyim? Rahatsız mı oldunuz Ünsal Efendi? Ha?
Yok, estağfurullah. Neden rahatsız olayım?
Vallahi şöyle ilk defa içime sinerek böyle dolu dolu damat demek istiyorum.
Zehracığım ben dışarıda bekliyorum seni.
Merhabalar Selin Hanım.
Selin sadece.
Notlarımıza bakalım. Problem yok. Düzeltiyorum. Selin. Merhabalar Selin Hanım.
Ne vardı?
Hayırdır? Gergin gördüm sizi biraz.
Ne alakası var ya? Gergin falan değilim.
Bakın işte gerginsiniz. Ama ben nedenini biliyorum.
Neymiş o?
Dün yaşadığınız saldırı. Ama endişelenmeyin. Bunu aşacaksınız. Bunu birlikte aşacağız Selin.
Birlikte?
Evet.
Bakın memur bey, kaç kere söyleyeceğim. Saldırıya ben uğramadım. Arkadaşım uğradı, arkadaşım. Allah'ım ya, çattık.
Ama kendinize haksızlık ediyorsunuz.
Nasıl haksızlık ediyormuşum acaba?
Saldırı anında eğer siz arkadaşınızın yanında olsaydınız siz saldırıya uğrardınız. Onun yüzüne kimse bakmazdı.
Nedenmiş o?
Çünkü siz daha güzelsiniz.
Hey Allah'ım ya.
Ve bu güzelliğiniz dış dünyadan tehlikeleri sizin üzerinize çekiyor. Ve ben sizin yakın korumalarınızı yapmak istiyorum. Hatta bu isteğimi dile getiriyorum. Yakın korumalarınızı yapacağım Selin Hanım.
Hiç gerek yok. Gerçekten teşekkür ederim. Çattık manyağın tekine ya.
Selin.
Zehra nerede kaldın?
Hadi tatlım gidelim.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Levent, ne yapıyorsun sen orada?
Tamam amirim, ben arabaya geçiyorum.
Geç arabaya geç.
Tamam.
Karıcığım.
Eve geleceksin değil mi?
Vallahi bilmiyorum Ünsal. Çok kırdın sen beni.
Biliyorum. Senden çok özür diliyorum. Bak sana söz veriyorum. Seni bir daha kırmayacağım. Gerçekten. Söz. Hı?
Yani...
Affedersin. Affedersin. Efendim?
Amirim, pasaportçu Engin'in yarın ülkeye giriş yapacağını öğrendik. Eski ve yeni adresini derhal ablukaya aldık.
Tamam. Ben de geliyorum. Yakaladım seni kertenkele.
Ay inanamıyorum sana Ünsal ya.
Ama hayatım kesin bilgi geldi. Kertenkele pasaportçuya gidecekmiş.
Ay hala kertenkele diyorsun ama.
Ama karıcığım.
Yok, sen sakın bir daha beni buradan almaya gelme, tamam mı? Bana bir daha karıcığım da deme Ünsal.
Boş verin, bende kalırsınız.
Sen ne yapıyorsun lan orada? Bin arabaya.